M P T V'den merhaba, ben Gökçe Adar Çubukçuoğlu. Uzmanına Sorduk programına hoş geldiniz efendim. Her hafta bu stüdyomuzda birbirinden farklı hekimlerimizi ağırlıyoruz. Bu hafta hastanemizin Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Operatör Doktor Pınar Tuğçe Özer olacak ve genital estetiği konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Teşekkürler geldiğiniz için.
Rica ederim.
Hemen başlayalım hocam. Genital estetik nedir ve bu operasyonlar nelerdir?
Genital estetiğin aslında birçok e, yöntemi var. E, hastanın şikayetine göre aslında rahatsız olduğu e, bölgenin e, rahatsızlık hissinin giderilmesi, daha fonksiyonel hale getirilmesi ve hastanın eğer özgüven problemi yaşıyorsa en önemlisi özgüven problemini ortadan kaldırmaktır. Yani özgüveni artırmaktır amacımız. E, pek çok yöntemi var. E, birçok bölgenin e, ameliyatı var. Genital bölge aslında genel bir kavram. Genital bölge derken dış dudaklar, iç dudaklar, vajinanın içerisi e, yer alır bu ameliyatlarda. E, öncelikle dilerseniz e, iç dudakları konuşmak isterim. E, biz bunlara labioplasti diyoruz. E, iç dudaklarda asimetri olabilir. Bazı kadınlarda normalden uzun olabiliyor. E, veya biri diğerinden daha asimetrik, daha koyu renkli veya hastayı rahatsız edebiliyor. E, giydiği kıyafette rahatsızlık hissi olabiliyor. Tabii bu da hastanın özgüvenini e, aşağı çekiyor. E, bu tür ameliyatlarla simetrinin sağlanması, renk eşitsizliklerinin giderilmesi ve hastanın istediği fonksiyonel e, bir şekil alması mümkündür. E, bu labioplasti operasyonu.
Peki hocam bu uygulamanın, yani genital estetik uygulamasının avantajları nelerdir?
E, labioplasti dış görünüşü düzelttiği için öncelikle e, kişilerin e, cinsellikte özgüven arttığı için libidonun da arttığını görüyoruz. Kişi daha mutlu e, ve ilişkide daha konforlu hissediyor. E, tabii giydiği kıyafetlerden e, görünecek şekilde bir e, büyüklük e, ya da bir kaygısı varsa bu da hastayı çok rahatlatıyor. E, bir de vajinoplasti dediğimiz ameliyat var. Onda durum daha farklı tabii. Doğum yapanlarda, e, kilo alıp verenlerde veya genetik yapısı olarak e, dokunun daha fazla esnediği, defekt kaybının, kolajen kaybının arttığı hasta grubu var. Bu yaşla birlikte görülebilir aynı zamanda.
E, bu ameliyatta defektli alanın düzeltilmesi ve vajinanın sıkılaştırılması ameliyatıdır. E, bu ameliyatın sonucu olarak karşı tarafın da haz alması artabiliyor. Avantajlar arasında karşılıklı haz artımı, kişinin özgüveninin artması, daha konforlu hissetmesi sayılabilir.
Hı hı. Peki hangi durumlarda bu estetik yapılmalıdır?
Labioplasti için sorarsanız en başında da söylediğimiz gibi kişinin rahatsızlık duyması en önemli etken.
Hı hı.
Ee, ama vajinoplasti daha farklı tabii durum. Ee, ilişki sırasında e, ses gelmesi hastanın en büyük e, şikayet için başvuru sebepleri arasında yer alıyor. Aynı zamanda kişinin e, geçmeyen akıntıları, e, çünkü o bölge açık kalabiliyor. Örneğin doğumdan sonra bir kesi yapıldıysa ve o kesi iyileşmediyse, kişinin tabii ki genetik yapısı bunda çok etkili. Buna bağlı olarak e, o bölge kötü görünebiliyor, kişi rahatsız olabiliyor, partneri rahatsız olabiliyor.
Hı hı.
E, Bu durumlarda yapılabilir bu ameliyat.
Hı hı. Peki hocam iyileşme süresi ne kadardır?
Genellikle dokunun iyileşmesi yine kişiye bağlı olarak değişmekle birlikte üç haftalık bir süresi var.
Hı hı.
Genellikle on ila yirmi gün arasında bir iyileşme süresi oluyor hastalarda. Ama biz buna iki üç hafta diyebiliriz. Ee, özellikle rahim daraltma ameliyatlarında, vajinoplasti gibi ameliyatlarda e, cinsellik e, iyileşmesinden, iyileşmesinin dışında e, belli bir süre yasaklanır. Çünkü o e, dokunun iyileşmesi, e, kaynaması, o sütürlerin yani iplerin erimesi gerekir. E, böyle bir cinsel perhiz süresi de koyulur. Tabii spora da belli bir süre ara vermesi gerekecek hastanın.
Peki iz kalır mı ameliyat sonrası?
Vajinoplasti zaten içeride bir ameliyat oluyor ve görünen bir alan olmuyor.
Hı hı.
E, ama dışarıda toparladığımız yer e, tabii ki e, estetik dikişler yapılıyor burada. E, amacımız da estetik iyileşmesi ve iz kalmamasıdır. Ancak e, burada kişiye yine büyük e, görev düşüyor. Çünkü o alana iyi bakması, pansumanına, yara bakımına dikkat etmesi, kişisel hijyene dikkat etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunlara dikkat ettiği takdirde herhangi bir iz yaşamayacaktır.
Peki hocam katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkürler tekrar. Evet efendim, bugün hastanemizin kadın hastalıkları ve doğum bölümünden operatör doktor Pınar Tuğçe Özer anlattı sizler için. Kamerada Cihan Emre Koç, ben Gökçe Adar Çubukçuoğlu. İyi haberler alacağınız mutlu ve sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.